Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kahvaltılık hazırlıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Mayalı hamurum vardı. Ben onları küçük küçük beze aldım. Bunu tost makinesinde pişireceğim ama inanın çok güzel oluyor. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Domatesim, biberim ve kaşar peynirim var. Burada birazcık da sosum var. Sosumun içinde salçayı sulandırdım. Üzerine biraz zeytinyağı ilave ettim. Kekik, karabiber ve pul biberim var. Şimdi tost makineme hamurlarımı bu şekilde açıyorum. Çok fazla un kullanmıyorum. İkili ikili yapacağım. Çok güzel, değişik oluyor sabah kahvaltılarınız için. Tost makinemin içine yağlı kağıt koydum arkadaşlar, yapışmaması için. Bu şekilde diziyorum hamurlarımı. İçerisine, üzerine birer kaşık sos sürüyorum. Böyle. Güzel, değişik bir kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Hem tost makinesinde üzerlerine birer dilim domates, şu şekilde biber ilave ediyorum. Ve tekrar açmış olduğum diğer parçaların üzerlerine de birazcık kaşar ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi açmış olduğum diğer hamurlarımı üzerine bu şekilde kapatıyorum.
Böyle düzeltiyorum kenarlarını. Kapağını kapatıyorum. Arkadaşlar bu şekilde oldular. Bakın çok güzeller. Kızardılar. Şimdi alacağım. İki tane daha vardı. Onları koyacağım. Bu da bir alternatif. Birisinin içini sucuklu yapacağım. Eğer çocuğunuz peynir sevmiyorsa farklı seçenek. Bu şekilde altını koyuyorum. Üzerine salçalı sosundan sürüyorum yine. Bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şöyle domates koyacağım. Birisine birazcık daha küçük koyacağım. Şu sucuklarım birazcık burada pişsin. Onu da içine koyacağım arkadaşlar.